Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Musab. Yeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Beni mutlu etmek için aşağıdan video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bugün böyle farklı bir şeydeyim. Vlog'dayım. Vlog denmez de böyle bir dakikalığına CSGO'yu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şöyle bakın arkadaşlar. Ve benim bir arkadaşım var. Adı Mert. Arkadaşlar inanmıyor. Bakın şöyle. Görüyorsunuz değil mi? Gümüş birim. Gümüş bir. Öyle. Ama nasıl diyeyim size, bütün bıçaklar açık bende. Şöyle göstereyim. Şunları. Bu arada oyunu Türkçe oynuyorum. Şöyle. Arkadaşlar bakın. Bütün bıçaklar açık. Bütün hepsi açık. Gördünüz mü? Hepsi açık. Bütün karambitler, bayonetler, kancalı bıçaklar hepsi açık. Sustalı bıçak da var bende. Her şey var. Bayonet de var. Her şey var arkadaşlar. Bakın. Bakın bütün silahların skin pack'i bende. Bütün silahların. Görüyorsunuz. Şöyle. Bu arada arkadaşlar evimdeyim. Yani arkadaşım inanmayacak ama vallahi bu yani. Hem de onun gıcıklığına şunu koyalım. Çok güzel abi. Bir de arkadaşlar dün onunla konuşuyorduk işte. İnanmadı bana. Bildiğiniz inanmadı bana. Diyor ki yok. Sen onları nereden bulacağını da işte o kadar az seviyesinde öyledir de böyledir de ben dedim ona. Dedim sana, ona dedim ki ya bütün bıçakları açık. Anlamadı. İşte bu video atacağım, kapak olacak. Yani olacak. Değil mi Mert'cim? İzliyorsa da kapak olsun ona. Şöyle de göstereyim arkadaşlar size. Durun. Bu arada arka fon müziği çok güzel. Şu yataktayım hatta. Tövbe tövbe. Şöyle oturuyorum, bilgisayarda oyun oynuyorum. Masaya geçmek istemedim, şuradaki masaya. Ve şuradaki klavye duruyor. Onu çok pek kullanmıyorum ama yani kullanıyorum arada sırada. Neyse arkadaşlar, ne diyeyim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Bu arada arkadaşlar lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.